Merhaba sevgili beşinci sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle çokgenler konusunu işlemeye çalışacağız. Daha önceki konularda ne öğrenmiştik? Doğru, doğru parçası, ışın oluşturmayı, açı oluşturmayı öğrenmiştik. Şimdi çokgenler, devamında da üçgenler konusunu işleyeceğiz. Şimdi çokgen neydi? Bakın, çokgen oluşturabilmemiz için bize doğru parçaları gerekiyor ve e, ama ne kadar doğru parçası gerekiyor? Şimdi bir tane doğru parçasıyla ben çokgen oluşturabilir miyim? Hayır, sadece doğru parçası olarak kalır. İki tane aldım. Evet, bir şey olmadı, bir şekil olmadı. Sadece açı oluşturdu. E, bir tane aldım. Bakın şu şekilde kapattığım zaman bu ne oldu? Bir çokgen oluştu. Bir çokgen oluştu. Yani bir çokgen oluşturabilmemiz için bizim kaç tane doğru parçasına ihtiyacımız var? En az. Kaç tane? Tabii ki üç tane doğru parçası var. Bundan sonra işimiz kolay. İstediğiniz kadar doğru parçası ekleyerek farklı çokgenler oluşturabilirsiniz. Mesela dört tane doğru parçası yaptım. Bir tane daha koyayım. Bakın bu şekilde çokgenler oluşturabiliyoruz. Şimdi benim videolarımı izlerken muhakkak ki not almaya çalışın. Yani bir film izler gibi bu dersi izlemeyin. Hatta buralarda videoyu durdurun. Bunu güzelce defterinize yazın. Ondan sonra benimle beraber doldurmaya başlayın. Evet, hazır mısınız gençler? Şimdi buradaki boşlukları uygun kelimelerle doldurmaya çalışacağız. Diyor ki en az nokta nokta doğru parçasının. Kaç tane doğru parçasının? Evet, duydum sizi. Tabii ki üç. Yazalım buraya. En az üç doğru parçasının herhangi ikisinin birer uçları, yani birer uçları şurası, ortak olacak şekilde ardışık olarak, ardışık ne demek? Böyle sırayla. Öyle değil mi? Evet, ardışık olarak birleştirilmesiyle elde edilen nokta nokta. Ne yazacağız buraya biliyor musun? Elde edilen kapalı ve kendisini kesmeyen düzlemsel şekillere biz ne diyoruz? Çokgen diyoruz. Şimdi bakın, bizim çokgen oluşturabilmemiz için nelere ihtiyacımız var? Bir, ne olması lazım? En az üç doğru parçasının oluşması lazım. İki, kapalı bir şekil oluşması lazım. Üç, doğru parçalarında birbirini kesmemesi lazım. Yani gençler bakın şu şekilde oluşturdum. Şu şekilde oluşmaması gerekiyor. Bakın burada ne yapıyor bunlar? Doğru parçaları kesişiyor. Evet, kapalı olacak. En az üç doğru parçasından oluşacak ve birbirini kesmeyecekler. Çokgen oluşabilmesi için. Bir de şunu da unutmayın. Çokgenlerin köşelerinin olması gerekiyor. Evet. Şimdi gelelim şuradaki boşlukları nasıl dolduracağız. Çokgenler nokta nokta veya nokta nokta sayılarına göre isimlendirilir. Neye göre isimlendirilir? Kenar veya köşe sayılarına göre de ne yapacağız? Biz çokgenlerimizi isimlendireceğiz. Şimdi aşağıya ben birkaç tane şekil çizdim. Bunların bazıları çokgen, bazıları da çokgen değil. Görebiliyor musunuz bunları? Şimdi hangisi çokgen, hangisi değil bakalım. Şimdi bakıyorum. En az üç tane doğru parçasından oluşmuş. Evet, bu bir çokgendir ve kapalıdır. Çokgen. Şimdi buna bakıyorum. Doğru parçalarından oluşmuş ama kapalı değil. Yazalım buraya. Kapalı değil. O yüzden çokgen değil. Evet, buna bakalım. Bizim e, çokgen oluşturabilmemiz için doğru parçası oluşması, doğru parçasından oluşması gerekiyor. Ama bu bir doğru parçası mı? Hayır değil. Köşeleri var mı? Hayır yok. O zaman bu da çokgen değil. Ne diyeceğiz buna? Köşeleri yok. Köşeleri yok ve de doğru parçasından parçasından oluşmamış. Evet, buna bakalım. Bakın iki tane doğru parçası var ama bizim çokgen oluşturabilmemiz için üç tane doğru parçasına ihtiyacımız var. O yüzden bu da çokgen değil. En az üç doğru parçası. Evet, buna bakalım. Bakın kenarlarını görebiliyor musunuz? Şöyle oval şeklinde çizmişiz. Bu da çokgen değil. Neden? Köşeleri yok. Doğru parçalarından oluşmamış. Bundan oluşmamış. Şu alttaki şekle bakalım. Bu bir çokgen midir? Evet, çokgendir. Neden? Doğru parçalarından oluşmuş, köşeleri var ve kapalı şekil. Bu bir çokgendir. Evet, köşeleri var, doğru parçalarından oluşmuş, kapalı bir şekil. Evet, çokgendir. Bu da aynı şekilde çokgendir. Ne çokgen oluşmaz? Bir de şöyle bir şekil çizelim. Evet, bu çokgen değil. Neden çokgen değil? Çünkü doğru parçaları kesişmiş. Anlaşıldı mı? Kesiştiği için bu da çokgen değil. Şimdi geçelim sayfamızın diğer tarafına. Burada ne yapacağız? Az önce ne demiştik biz? Bizim çokgenlerimiz kenar ya da köşe sayılarına göre isimlendiriliyor. Sayfamızı bir çeviriyoruz. Bakın ben şöyle bir sanat eseri oluşturdum. Siz de defterinize üşenmeyin. Güzelce bunu bir çizin, sonra beraber bir şeyler yapalım.
A few moments later.
Hadi bakalım. Hazır mısınız? Evet, ben hazırım. Bir yudum da çay alayım. Devam edelim. Şimdi biz çokgenimizi isimlendireceğiz. Neye göre isimlendireceğiz? Tabii ki kenar sayımıza göre isimlendireceğiz. Ve bizim çokgeni, çokgen oluşturabilmemiz için en az üç tane doğru parçasına ihtiyacımız vardır. O zaman kaçla başlayacak kenar sayımız? üç ile başlayacak. üç ile başladığı için buraya ne yazıyoruz? Üçgen.
dört ile başlarsa adı ne olur? Dörtgen. beş ile başlarsa adı ne olur? Beşgen. Nokta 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 yapıyorum. Kaç olsun? on ile başlasın. Adı ne olur? Ongen. Nokta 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 yazıyorum buraya. yirmi beş. Ne yazarız buraya? yirmi beşgen. Yani kenar sayımıza biz n dersek buna ne diyeceğiz? Engen. Engen. <laughs> Yani siz buraya yüz kenarlı bir çokgen oluşturursanız ne dersiniz buna? Yüzgen, bingen, iki bingen, artık kaç kenarlı oluşursa. Şimdi yan tarafta da kareli bir düzlem oluşturduk. Buraya bazı çokgenler çizelim. Cetvelleriniz yanınızda mı? Ben size hatırlatmamıştım değil mi? Bizim cetvele de ihtiyacımız var. Evet, şimdi biraz çokgen oluşturalım. Ne olsun? Bakın şuraya geldim. Şu şekilde çizeyim. Evet. Şöyle bir şey çizelim. Kaçgen çizeceğimi inanın bilmiyorum. Şu an sizinle beraber bir şeyler yapacağım. Dırırın, çizdik. Sonra şöyle bir şey yapayım. Evet. Siz de kendiniz farklı farklı şekiller çizebilirsiniz. Evet. En sonunda şurayı birleştireyim. Birleştirdim. Kaç kenarlı oldu bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman bunun adı nedir? Altıgen. Yazalım içine. Altıgen. Bakın kaç köşesi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane de köşesi var. Şu boşluğa da siz de cetvel yardımıyla güzel bir sanat eseri oluşturacak şekilde bir çokgen çizin. Hadi bakalım. Evet. Şimdi sayfamızı çeviriyoruz. Dararın. Neler varmış? Çokgenin temel elemanları. Şimdi sizinle beraber biz çokgenler oluşturacağız ve bunun temel elemanlarının neler olduğunu göreceğiz. Şimdi bize demiş ki iki köşe arasında kalan doğru parçalarına nokta nokta denir. Evet, kenarların kesiştiği noktalara nokta nokta denir. Çokgen oluşabilmesi için dırırın dırırın dırırın. Şimdi bak şuradan başlamak istiyorum ben şu kısımda. Diyor ki çokgen oluşabilmesi için bizim kaç tane noktaya ihtiyacımız var en az? Bir düşünün bakalım. Evet, doğru bildiniz. En az üç tane noktaya ihtiyacımız var. Ama bu noktaların da şöyle yan yana olmaması, yani düzlemsel olmaması gerekiyor. Çünkü ben bu üç noktayı birleştirdiğim zaman bakın bir doğru parçası oluşuyor. Benim noktalarımın şöyle üçünün aynı anda düzlem, aynı düzlem üzerinde olmaması gerekiyor. İkisi aynı düzlem üzerinde olabilir ama üçü aynı düzlem üzerinde ol, olmayacak. O zaman buraya ne yazacağız? Çokgen oluşabilmesi için ne diyeceğiz? Çokgen oluşabilmesi için düzlemsel Düzlemsel olmayan en az üç noktaya ihtiyacımız vardır. Tamam mı? Şimdi biz en az üç noktaya ihtiyacımız varsa biz şuralara noktalar çizelim. Kaç tane? Şuraya bir tane buraya koyayım. Bir tane şurada olsun. Bir tane buraya koyalım. Bir tane şurada olsun. Şöyle kaçgen oldu? bir, iki, üç, dört, beş tane nokta koydum. Demek ki ben ne çizecekmişim? Beşgen çizecekmişim. Evet, benim videolarımı izlerken muhakkak ki renkli kalemleriniz olsun. Şöyle defterlerimizi güzel bir renklendirelim, değil mi çocuklar? Eğer ki bu çizimlerden zevk alıyorsanız belki ileride mimar, mühendis olabilirsiniz. Kendinizi de keşfediyorsunuz. Şunu biraz uzun çizdim. Nedenini birazdan göstereceğim. Evet, bunu da çizelim. Siz de çizin güzelce. Çizdik. Kaçgen bu? Beşgen. Şimdi şuralara biz ne diyoruz? Köşe. Neymiş bunun adı? Köşe. Ne diyoruz? Kenarların kesiştiği noktalar. Bakın iki tane kenar var. Bunlar nerede kesişiyor? Şurada kesişiyor. Kesiştikleri noktalara biz ne diyormuşuz? Köşe denir. E, iki köşe. Bakın burada da bir tane köşe var. İki köşe arasında kalan doğru parçalarına, yani şunlara da ne diyormuşuz? Ne diyoruz? Evet, duydum, aferin size. Ne diyoruz? Tabii ki kenar yazalım buraya. Kenar denir. Tamam mı? Evet, şimdi şurada ufak bir kuyruk bırakmıştım, gördünüz mü? O kuyruğu şöyle yukarı doğru uzatalım. Şimdi bizim işimize nerede yarayacak o? Evet. Bakın şimdi. Şurada oluşan açı. Çokgenin neresinde? İçinde. Evet, işte biz bu açıya ne diyoruz biliyor musunuz? İç açı diyoruz. Çokgenlerin iç bölgesinde oluşan açılara ne denir? İç açılar denir. Bu bir beşgen olduğu için bu beşgenin beş tane iç açısı vardır. Evet. Şimdi şura kısma bakalım. Bunu yeşil kalemle yapalım. Şu tarafta oluşan, yani çokgenin dışında oluşan açıya da biz dış açı diyoruz. Evet, hemen şurayı dolduralım. Ne diyor? Çokgenlerin dış bölgesinde oluşan açılara da ne denir? Dış açılar denir. Şimdi hepsini şu şekilde uzatabilirsiniz. Mesela şuraya doğru da uzatabilirsiniz. Bu da bir dış açıdır. Veya şuradan da uzatırsanız şurası da nedir? Dış açıdır. Aynı şekilde uzattınız bakın. Şurası da dış açıdır. Veya şuraya doğru da uzattınız. Burada oluşan da bir dış açıdır. Aynı şekilde bakın şurası da bir dış açı. Şu şekilde oluşturdum. Burası da bir dış açı. Uzattım. Şurası ve şurası. Tamam mıdır? Şimdi gelelim neye? Bakın şu köşeler var ya, şu köşeler. Şu iki köşe Komşu köşelerdir. Şu iki köşe komşu köşe. Bu iki köşe komşu köşe. Ama şununla şu komşu köşe değil. Neden? Ardışık olan köşeler komşudur. Bakın bu ardışık. İkisi komşu. Bununla bu komşu. Ama şuradaki köşeyle buradaki köşe komşu değil. Şimdi öğretmenim siz bize bunu niye anlatıyorsunuz? Ben bunu size neden anlatıyorum? Şimdi ben şu komşu olmayan iki tane köşeyi birleştiriyorum. Bakın komşu olmayan iki tane köşeyi birleştiriyorum. Bakın bunu birleştirebilirim. Şöyle de yapabilirim. Bununla bu da komşu değil. Bunları da birleştiriyorum. Evet, işte bunlara biz ne diyoruz biliyor musunuz? Köşegen. Ne diyormuşuz? Köşegen. Birçok köşegeni var. O zaman şuraya şöyle bir not düşelim. Ne diyelim? Evet, ne diyordu? Komşu olmayan iki köşeyi birleştiren doğru parçasına ne denir? Köşegen denir. Şimdi bütün çokgenlerin köşegenleri vardır. Ama biri hariç. Bir çokgenin köşegeni yok. Kimdir o? Tahmin eden var mı? Tahmin eden parmak kaldırsın. Ben sizi görebiliyorum. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum. Göremiyorum tabii ki. Şimdi nereye yazalım biz bunu? Şöyle şu boşluğa yazayım mı? Şimdi bakın. Üçgenin üç tane köşesi var. Öyle değil mi? Bu bütün köşeler hepsi komşu. Bu bununla komşu, bu bununla komşu, bu bununla komşu. Yani komşu olmayan bir köşesi var mı? Yok. Komşu olmayan köşesi yoksa o zaman köşegeni de yoktur. Yani hiçbir şekilde ben bunda köşegen çizemiyorum. O zaman çokgenlerde köşegeni olmayan çokgen kimdir? Tabii ki üçgendir. Tamam mıdır? Ne öğrendik? Hemen hemen, hemen bir tekrar edelim hızlı bir şekilde. Köşeyi öğrendik, iç açıyı öğrendik, dış açıyı öğrendik, kenarı öğrendik, köşegeni öğrendik. Şimdi gelelim bunlarla ilgili biraz oyun oynayalım. Nasıl bir oyun? Şimdi burada e, bir soru var. İsterseniz siz de bunu defterinizde yapın. Ben böyle ne yaptım biliyor musunuz çocuklar? Ne, tabii ki her öğrencinin evinde noktalı kağıdı yok. Noktalı kağıt oluşturun. Ben bunu buraya koydum cetvele. Böyle üçer santimlerle nokta koya koya noktalı kağıt oluşturdum. Siz de oluşturun böyle güzelce. Sonra bu şekilleri çizin. Şimdi nerede işimize yarayacak bu? Bakın. Şunlar var. Gördünüz mü? Karelerim var, üçgenlerim var, altıgenlerim var. Şimdi biz bunlarla ne yapacağız? Size ufak bir tüyo vereceğim. Şimdi şu nedir? Altıgen. Altı tane kenarı var. Bu nedir? Bu da altıgen. Tamam, bu kalsın. Şunları alalım. Şu ikisini. Bakın bu bir, iki, üç, dört tane kenarı var. Bu da, bunun da dört tane kenarı var. Size sorularda şöyle diyebilir.
İki tane çokgen bir kenarlarından birleştirilerek yeni bir şekil oluşturur, oluşturacaktır. Oluşan şekil kaç kenarlıdır? Bakın bu dörtgendi. Bu da dörtgendi. Şöyle bir kenardan birleştirdim. Kaçgen oluştu? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıgen oluştu. Allah Allah. İki tane dörtgeni birleştirdim, altıgen oluştu. Neden altıgen oluştu biliyor musunuz? Şimdi bunun dört tane kenarı vardı. Bir kenarını kullandı. Bunun da dört tane kenarı var. Bir kenarını kullandı. İkisinin de birer tane kenarı yok oldu. Bunun üç tane kaldı. Bunun da üç tane kaldı. Yeni oluşan şekil ne oldu? üç, üç, altıgen. Mesela şuna bakalım. Bu dörtgen. Bu da dörtgen. Evet, birleştirdik. Kaçgen oluşacak? Tabii ki. Evet, duyuyorum size. Altıgen. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gelin buraya. Bu altıgen. Bu da dörtgen. Kaç kenarlı? Bir çokgen oluşur ikisi birleştirirsem. Şimdi bakmadan e, hemen bir hesap yapalım. Bu altıgen. Altı kenarı vardı. Bir kenarını ortak kullandı. Beş kenarı kaldı. Bunun da dört kenarı vardı. Birini kullandık. Ne kaldı? üç. beş, üç daha sekizgen oluşması lazım. Bakalım. Hemencecik bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oldu mu? Oldu. Mesela altıgenle altıgeni birleştirin bir kenardan. Kaçgen oluşması lazım? Evet. Bir tanesi gitti beş. Bir tanesi gitti beş. beş, beş daha ongen. Sayın da bakın. Oldu mu? Yani size ortak kenarlardan birleştirdiğinde ikisinden de birer tane eksiltip yeni şeklin kenar sayısını bulabilirsiniz. Yani size dese ki yirmigen yirmigen ortak birer kenardan birleştirilirse yeni şekil kaç kenarlıdır? Evet, yirmi kenarı vardı, bir kenarı gitti on dokuz. Öbürünün de on dokuz, on dokuz, on dokuz ne yapar? otuz sekiz kenarlı olur. Tamam mıdır? Şimdi gelelim bu şekile. Burada da bize diyor ki hangi şekiller birleştirilirse altıgen el, elde edilir? Hmm. İki tane dörtgen olsa dört dört birer tane gidecek, altıgen oluşacak. Neden? Bunun dört kenarı vardı. Bir tanesini ortak kullanır üç. Dört kenarı var. Bir kenarını ortak kullanır üç. Yani bana iki tane dörtgen lazım. Kimde var? Evet, kimde var? altı ile üç olur. altı ile üç. Bir de şu iki ile beş de olur ama nasıl oluşacak biliyor musunuz? ikiyi siz şuraya getireceksiniz. Get-, şu ucuna getirirseniz tekrar bir dörtgen oluşur. Buraya getirdiğiniz zaman sayalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde altıgen oluşur. Tamam mıdır? Evet, geçiyorum. Şöyle kesmeli biçmeli bir soru geliyor.
Çeviriyorum. Heyecanlandınız mı? Evet. Geldik buraya. Makaslar hazır edilsin. Kağıt, kalem. Ama e, burada makaslı yapmayacağız. Şekiller çok net bir şekilde görünüyor. Hemen siz de burada durdurun e, videoyu. Hemen defterinize geçirin. Çünkü çok güzel bir soru bu.
A few moments later.
Başlayalım mı? Şimdi bakın iki tane böyle e, kağıda neler yapmışız biz? Makasla kesmişiz. Oluşan şekilleri soruyoruz. Evet. Şimdi şu şekilde kestiğimizde bakın birinci şekil ne olur? Bakalım mı? Bakalım, bence de bakalım. Elim, alayım elime bir kırmızı kalem. Şu uçtan başladık. bir, iki, üç, dört, beş. Birinci şekil nedir? Beşgen. İkinci şekile bakın. İkinci şekil nedir? Tabii ki üçgen. Üçüncü şekilde üçgen. Dördüncü şekile bakalım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Bu nedir? Beşgen. Yan tarafa geçiyoruz. Yan taraftaki beşinci şekil kestiğimiz zaman bakın şuralar kesilip atacakmış ama şu yediye bakalım önce. yedide bakın bir, iki, üçgen oluşmuş. Buna ne yazıyoruz? Üçgen. Altıncı bölmede hangi şekil oluşur? Şuradan bakalım. bir, iki, üç, dört. Bu nedir? Dörtgen. Beşinci şekle bakalım. O da buradan başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci şeklimizde neymiş? Beşgenmiş. Evet. Şimdi sayfayı çeviriyoruz. Bu sefer kesip biçeceğiz. Hemen bir tane A dört kağıdı alın elinize ve bu soruyu beraber çözelim. Çizimi kolay gençler. Şekildeki dikdörtgen şeklinde bir A dört kağıdımız var. Aldım. E, bunu diyor ki tam ortadan ikiye katlıyoruz. Katlayalım. Katladım, seni mi kıracağım ya? Vallahi katladım. Siz de katladınız mı? Videoyu durdurup bunu defterinize yazdınız değil mi? Hatırlatmıyorum her defasında. E, sonra diyor ki tekrar ikiye katla ama bu sefer şu şekilde. Bak, oklarla göstermişim güzel güzel. Evet. Yine katladım. Tam ikiye. E, sonra ne demişim? Şu ucundan bunu kes. Makasınız hazır mı? Benimki hazır. Evet. Kesiyorum. Kestim. Sonunda ucundan kesiliyor. Oluşan şekil kaç kenarlıdır? Açalım bakalım. Ay çok tatlı bir şey oldu. Ölçelim mi? Hadi siz bakın, ben de bakayım.
bir, şuradan gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Oluşan şeklimiz neymiş? Bir sekizgen. Yazalım buraya. Sekizgen. Evet. Şimdi ne yapacağız gençler? Sorularımızı şu şekilde gösterdik. Benim bir tane domino oyunum var. Şimdi onu ekranda göstereceğim. Beraber oynayacağız. Ben linkini de aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Siz de onu indirip ailenizle beraber, kardeşinizle veya arkadaşlarınızla beraber çok rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi bakalım, göstereyim bu oyun neymiş. Hadi bakalım. Evet, şimdi çokgenler domino oyunumuzu oynayalım bakalım. Bunlar bu şekilde dikdörtgen şeklinde. Siz bunun çıktısını alıp şu şekilde kestiğinizde ucuca ekleyerek bir domino şekli oluşturacaksınız. Başlayalım bakalım. Şeklin adı nedir? bir, iki, üç, dört, beş tane kenarı var. Beşgen. Çokgen midir? Çokgen midir? Hayır, değildir. Tabii ki hayır. Bakın bu ok kaç kenarlıdır? Hemen şuradan gidelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tabii ki yedigen. Köşegen sayısı, üçgenin köşegeni var mıydı? Tabii ki hayır. Köşegen sayısı nedir? sıfır. Köşegen sayısı. Bir şöyle, bir, bir de böyle. Ne yapar? iki. Şeklin adı çok basit. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tabii ki altıgen. Çokgen midir? Evet, çokgendir. Neden? Çünkü kapalı bir şekil. Köşeleri var. Ve doğru parçalarından oluşuyor. Kaçgen bu? iki, dört, altı, sekiz, on, ongen. Evet, bu çokgen midir? Evet. Şeklin açı sayısı. Yani burada belirtmemiz lazım. İç açı sayısı. beş tane kenarı varsa beş tane de iç açısı vardır. Şeklin köşe sayısı kaçgen bu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kenarı varsa yedi tane de köşesi vardır. Buna bakalım. Bu şeklin adı nedir? Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, ongen. Bakın dikkatinizi çekti mi? Kenarlar arttıkça şeklimiz gittikçe yuvarlığa benziyor. Öyle değil mi? Evet. Ongendi bu. Çokgen midir? Evet, çokgendir. Neden? Kapalı bir şekil, doğru parçalarından oluşuyor. Köşeleri de var. Evet, bu bir çokgendir. Şeklin köşegeni hangisidir? Tabii ki köş-, şeklin köşegeni A D'dir. Evet. Bu az önceki yaptığımız etkinlik, makas etkinliği. Kaçgen bulduk burada? Sekizgen bulduk. Bir çokgenin en az kaç kenarı olabilir? Tabii ki üç kenarı olabilir. En az üç tane kenar lazım bize. Evet, bu çokgenin bir kenarıdır. Hangisidir? Bakın A B'dir.
Çokgenin A köşesinden kaç tane köşegen çizilir? Şimdi A köşesinden sen köşegen çizeceksin bak. bir, F'ye geldi. iki, E'ye geldi. üç, D'ye geldi. dört, C'ye geldi. Kaç tane? bir, iki, üç, dört tane köşegen çizdin. Evet, dört tane. Köşegeni olmayan hangisiydi? Tabii ki üçgendi. Do- köşe sayısı dokuz olan çokgen nedir? Tabii ki dokuzgendir. Evet. Yukarıdaki noktaları birleştirdiğimiz zaman bir on birgen oluşturacağız. Nasıl bakın? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on birgen oluşacak bu noktaları birleştirdiğimizde. Okla çokgenin hangi elemanları gösterilmiştir? Hangi elemanları gösteril-, gösterilmiştir? Birinci okla tabii ki iç açısı gösterilmiştir. İkinci okla kenarı gösterilmiştir. Üçüncü okla da köşesi gösterilmiştir. Evet, cevabımız iç açı olacaktı. Şekildeki yedigen A B doğru parçası şeklinde kesilip atılmışsa geriye kalan parça kaç kenar? Şu kısmı biz ne yapmışız? Kesip atmışız. Geriye ne kalır? Bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Altıgen kalır. Yukarıdaki çokgende L noktasını hangi nokta ile birleştirirsek çokgeni dörtgene ve beşgene, dörtgen ve beşgen olarak ikiye ayırırız. Nereyi? L'yi. Şöyle Ö'den kestiğimiz zaman, Ö'den kestiğimiz zaman şurada bir dörtgen oluşur. Aşağıda da bir beşgen oluşur. Buna bakalım. Diyor ki K noktasını hangi nokta ile birleştirirsek üçgen ve yedigen elde ederiz. K noktasını hangi noktayla? M ile birleştirirsek bakın üçgen, şöyle P ile de birleştirirsek olur. P ya da M olması lazım. Tabii ki M. Ve domino bu şekilde bitiyor. Evet, bu videonun sonunda kanalıma abone olmayı unutmayın. Güzelce bir like de atın. Ee, ve diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.